Sesiyle çorbacıyı anlat. Önce olayı anlat. Menzilde oturuyordunuz.
Hı. Kayıt alıyor mu biz?
Kendi... Ha, şu an alıyor alıyor anlat.
Seyyid Abdülbasit'in düğünü dedik.
Ha.
Ondan sonra oradaki sofrada bizi böyle duyunca bir tane sofya arattılar İstanbul'dan.
O da çorbaya su karıyormuş.
O da he, o da çorbacıymış.
Çok su katıyormuş çorbayı. Ha.
Dediler bunu ara, <laughs> söyle ki çorbaya su katmasın. Ben de aradım. Selamun aleyküm. Sonucuna durdu. Bak beni Sofi tanıdın mı? Ben seni marka tanırım, ben Mehmet Yarbay. Adam şöyle bir şaşırdı durdu. Bak Sofi seni geceleri görüyorum. Çorbaya su katıyormuşsun. Bak Allah için artık bundan sonra çorbaya su katma. Adam cezbeye girdi. Vallahi katmayacağım, billahi katmayacağım. <laughs> Katmayacağım Yarbayım diyor. Vallahi katmayacağım.
Subhanallah. Ya konuş biraz Yarbay abi gibi bak.
Ya ne konuşayım Allah için, ne söyleyeyim ya Rabbim? Niye anlatayım?
Subhanallah.